Hem hem zemin yüzündeki acayip sanatlara bak, anasırlar, unsurlar ne derece hikmetle tavsif edilmişler, görevlendirilmişler. Bir kadir hakimin emriyle, hikmetiyle, her şeye gücü yeten Allah'ın emriyle, zeminin yüzündeki Rahman misafirlerine nasıl güzel bakıyorlar, hizmetlerine koşuyorlar. Hem acip ve garip sanatlar içinde rengarenk, acip hikmetli zemin yüzünün simasındaki bu nakışlı çizgilere bak. Nasıl sekenelerine, sakinlerine, yani öyle güzel bir ahenk var yeryüzünde. Bir plan yapılmış, bir proje sağlanmış, önceden ayarlanmış, o kadar uygun hareketler, şeyler yapılmış ki müsait ortamlar. Bak zeminin, zemin yüzünün simasındaki bu nakış